Dikecekler. Yöneticilerime, öğretmen arkadaşlarıma, sizlere katıldığınız için şimdiden teşekkür ediyorum.
Bravo.
Evet, Cavit Çağlar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin en büyük fidan etkinliği Mihrican Toros'la tabii ki. Dualarımızla açılışımızı yapıyoruz. Bir sürü gence, bir sürü gence serinletecek, umut olacak, doğamıza hava olacak. Bundan sonraki artık ekimler sizlere ait, sizler organize edeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden emeğinize sağlık.
Bravo.
Evet. İlk açılışı yapıyoruz. Evet, bir tane alalım şey. Kürek. Ha. Hadi bakalım. Yok, ben yapmışım. İlk açılış sende. Evet, gelin. Evet. Evet. Sen şöyle. Tecrübeliyim. Şöyle yapayım. Şurası iyi midir? Aynen. Evet. Resimleri de alttan çekiyorsun mu aynı anda?
Çekiyorum hocam.
Evet. Bismillah. Evet, şimdi gençlerde. Sizlere bırakıyorum. <laughs> Evet, Selahattin. Güçlü kuvvetli. Gel bakalım, başla sen. Evet. Aha, oradan başla. Toprak salacak ya.
Selahattin abi, Aslan abi.
Efendim. Tamam. Şu benim olsun. Şimdi açılış yaptım ya ben. Ha, bir yanına dikelim. Bak şuraya. Ya şunları neyle çıkaracağız? Ha, tamam çıkıyorum. He? Zoru severim. Kas. Başka getirin. Şöyle yana doğru, yana doğru şöyle. Ha, yumuşak gel. Yok yok. Aç oradan. Heh. Evet, ilk fidanım benim. Tabii ki.